Ne diyor? Ne diyor?
Haylaz Vanlı. Xezalamın tu vere, dellalamın tu vere.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Derdi te girane çima tu ji min dûr ketî, eşqa te dilim ketî, delalamın tu vere.
Ne diyor? Ne diyor?
Evînî gelek zor e, çima tu jî nayê.
Ben Serseri Vanlı. 65'ten ben başka da bir kızı sevdi. Beni bırakıp başkasına gitti. Neden bunu bana yaptın? Seni çok seviyordum. Senden başka kimseyi sevmiyordum. Neden bir anda beni bırakıp başkasına gitti? Karşımda bir zengin adam gördü. Beni ona 5 kuruşa sattım. Hep elimi isteseydim sana, istediği kadar sana para verecektim.
Hakan, Erebê bisekin defa.
Neden bunu bana yaptın? Şimdi sen parmağına yüzük takıyorsun. Senin moton gecesi beni ölüm gecemi. Ne olur bunu bana yapma. Seni üstündeki...
Êdî bes e, ez çi bikim dikim nakim te jî nakim delala min. Benda te me li dinyayê hêviya te me kanê delala min kanê birîn ketiye wê dilê min. Kesek nizane halê min.
Hani bunu bana yapmayacaktı. Yıllar önce benimle olacaktı. Her aldığım nefes seni almak istiyordu. Ne olur bunu bana yapma. Seni kim seviyordu? Senden başka kimse sevmiyordu. Bir anda beni bırakıp başkasına gitti. Senin moton gecesi bu akşam beni ölüm gecemi. Neden bunu bana yaptın?
Şimdi size sokak hayatından bir öykü anlatıyoruz. Anlattığımız bu sokaklarda biz de yaşadık. Belki siz de yaşamışsınızdır. Ama yaşamayanlar lütfen girmesin bu sokaklara. Girmesin bu pis sokaklara. Sokakta gençler akşamı bekler, çeker akşamlar, dağ gibi dökülür. Bana başında tükenir nefesler, kan gibi gözleri geçmişi özler. Geçmişin izleri gözünde belli, sokak hayatında bulmuş kendini. Canları zaten emanet Allah'a. Eyvallah yoktur Allah'ın kuluna. Eline beline diline hakim ol dikkat. Dikkat et ki zehir olmasın bu hayat. Bir hiç uğruna kazanıyor şükret. Umutla bak yarınlarına, pes etme sabret. Gün gelecek elbet kader yüzümüzü gülecek. Laf geçmişin savur güllerini, geç olmadan toparla kendini. Ya da dur yerinde bak dibine, dost ararsan önce bir bak cebine. Kimsenin faydası yok kimseye, her şeyin ilacı para bu devirde, güvenme. Babana bile güvenme, herkes kendi çıkarı peşinde. Zorla değil işine gelirse yaşa, yok gelmezse sık kafana. Çekilmez oldu bu dünya artık, insanlar olmuş yaratık. Bu dünyada biz yaşamaktan bıktık, çok acı çektik, çileden çıktık. Yırttık kağıdı, kalemi de kırdık, insanları insan sandık. Ama döndük baktık bir dost bulamadık, dost dostuna atıyor hep kazık.
Titriyor ellerim sen yaptı bana alıp kafam çok karışık, çekelim cigaralık saydık sevdik sevgiyi görmedik düştük kalktık biz bu yaşa geldik. Görünmedik bugün de yaşıyoruz yarın neyse Allah kerim. Çek çek bıksın dumanı sıra benim dumanla çizilmiş kaderim. Çekmesin dumanı çekemem ki ben bu hayatın kahrını. Çalmayın kapımı sormayın halimi hatırımı. Herkes çekecek kendi günahlarını. Sana göre yaşamak ağır mı? Az önce gizemli son kelimesinde demişti ya, ayıkmadın mı? Zorla değil, işine gelirse yaşa, yok gelmezse sık kafana. Bence de sık gitsin kafana, bir pislikten daha kurtulur dünya. Ölünce dertler bitecek sanma, sen ölsen de kimin umrunda? Mezarının başında tek bir Fatiha okuyan çıkar mı ki sonu birlikte hasta? Adam gibi adamın yeri yok bu dünyada. Senin gibileri de sıkar kafasına.
Ve ben Devran Düner asacıdır tatmayın biz de size tavsiye. Kardeşimi örnek alın siz de işte dertlere açıyor. Bana zindan olmuş sormayın Geçenlerde gördüm onu takmış koluna zikri. Yaptıklarımı gösterdi anlatıyor size. O anda gelen boşayacak sesi. Boş ver kanka kafana takma. Biri gelir.
Siktir et o orospuyu. Çok sevmiştim.
Hey!
Nasıl bu unutur? Nasıl bunu bana yaptı? Bunu bana yapmayacaktı.
Bırak kanka ellere gitsin. Boş ver.
Bakayım bir de takmış evleniyor o kahpe.
O beni ellere sattı. Bunu eller.